Merhaba sevgili yaylar. Bugün özel hayatınızda aile içi ilişkilere yönelebilirsiniz. Ebeveynler veya ailenin genç üyeleriyle ilgili bazı konularla ilgilenmeniz, karışık durumları çözmeniz de gerekebilir. Sezgileriniz size izlenecek yol hakkında yardımcı olabilir. Bugün 18 Mart 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Herhangi bir konuda sonuç almakta zorlanabiliriz. Öğleden sonra 12.58'de ay Balık burcuna geçecek. Duygusal enerjimiz yoğunlaşırken manevi ve ruhsal kavramlara doğru yönelebiliriz. Balık burcunda ilerleyen Merkür bugün Neptün'le birleşecek. Zihnimiz bilinç dışının etkisinde kalabilir ve sezgilerimiz güçlenebilir. Günlük pratik işlere konsantre olmakta zorlanabiliriz. Hayaller, dalgınlık, unutkanlık bazı sorunlara yol açabilir. Dikkatli olmaya çalışmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz